Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bereket açma işlemi evinizde, iş yerinizde ve her yerde bereketinizin açılmasını sağlar. Bu işlem 20-25 gün içinde etki gösteren bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde ya da iş yerinizde nerede kullanmak isterseniz orada bekletebilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp istediğiniz yere saklayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer ki size kına büyüsü yapıldıysa bir sabah uyandığınızda evinizin avuç içlerinde ya da ayaklarınızda kınalar görüyorsanız, kınaya benzer kızarıklıklar görüyorsanız üzerinizde kına büyüsü yapılmış demektir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.